Bakanımızın açıklaması. Bugün 1743 yeni hasta tespit edildi. Canı yakan 68 kaybımız var. Ağır hasta sayımız 1500'e yaklaştı. Sağlık çalışanlarımızın özverili çalışmalarını sürdürebilmesi için onların yükünü azaltmamız, bu ancak tedbirlerle uygulanacak gerçekler. 21 Eylül 2020. Bugünkü test sayısı 112.942. Bugünkü hasta sayısı 1743. Bugünkü vefat sayısı 68. Bugünkü iyileşen sayısı 1202. Toplam test sayısı 9.381.957. Toplam hasta sayısı 304.610. Toplam vefat sayısı 7574. Hastalardaki zatürre oranı %6.8. Ağır hasta sayısı 1491. Toplam iyileşen hasta sayısı 268.435.